Kasımpaşa maçının hazırlıklarını dün yaptığı idmanla tamamlayan ve İstanbul'a giderek karşılaşmanın oynanacağı saati beklemeye başlayan Trabzonspor'da teknik direktör Fatih Tekke'nin öğrencileriyle yaptığı son toplantıda, kazanma alışkanlığının üzerinde durduğu öğrenildi. Zorlu bir maça çıkacaklarını ve Kocaelispor mücadelesine göre daha üretken olmaları gerektiğini belirten Bordo Mavili takımın teknik patronunun, Kocaelispor karşısında kazandık. Fakat Kasımpaşa'da çok zorlu bir rakip. Dikkatli olmalı, daha fazla pozisyon üretmeli ve bunları olumlu yönde değerlendirmemiz gerekiyor, ifadelerini kullandığı bildirildi. Fatih Tekke'nin konuşmasına şöyle devam ettiği öğrenildi, kazanma alışkanlığına sahip olabilmemiz için yolumuza kayıpsız devam etmemiz gerekiyor. İlk haftalarda yakalanacak iyi bir seri sezonun devamında bizi olumlu yönde etkileyecektir. Öte yandan tecrübeli teknik adamın Kocaelispor maçında kazanan kadroyu bozmayacağı, sakat Nwakaeme'nin görevini Zubkov'a vereceği, sağ kanatta oluşacak boşluğu da Visca ile dolduracağı ifade edildi.